Merhaba herkese. Gündelik hayatınızda belki de farkında bile olmadan yaptığınız bazı şeylerin aslında binlerce yıllık kadim sırlar taşıdığını söylesem, hadi gelin bu gizemli yolculuğa birlikte çıkalım. Şöyle bir başlayalım. Her gün yaptığınız o basit hareketler, o adetler, bunların köklerinin ta binlerce yıl öncesine, atalarımıza dayandığı hiç aklınıza gelir miydi? İşte bu bölümde o en sıradan sandığımız alışkanlıklarımızın ardındaki inanılmaz kökenlere bir dalış yapıyoruz. Aynen öyle, yanlış duymadınız. Aman canım adet işte deyip geçtiğimiz o kadar çok şey var ki aslında hepsi kökleri ta Orta Asya'ya, yani eski Türklerin şamanik inanışlarına dayanan koskocaman bir miras. Hadi o zaman ilk durağımızla başlayalım, koruma ritüelleri. Yani hani kendimizi, sevdiklerimizi falan nazardan, kötü enerjiden korumak için yaptığımız şeyler var ya, işte onların kökleri nerelere dayanıyormuş bir görelim bakalım. Mesela şu meşhur soru, nazar değmesin diye o mavi boncuklardan takanlar kimler? Ya da ne bileyim evinde, arabasında mutlaka bulunduranlar. Çoğumuz aşinayızdır. İşte bakın, işin sırrı tam da burada. Günümüzde bunu kötü bakışlardan korunma olarak biliyoruz, değil mi? Ama işin şamanik kökenine indiğimizde bunun aslında eski ruh inanışlarının bir parçası olduğunu görüyoruz. Yani negatif enerjiye karşı adeta manevi bir kalkan. Peki şuna ne dersiniz? Hani o üzerinizdeki ağırlığı, o negatif enerjiyi atmak için hiç kurşun döktürdünüz mü? Ya da en azından döktüren birini duymuşsunuzdur eminim. Kurşun dökme de aslında nazar boncuğundan pek farklı değil. Biz bugün negatif enerjiyi atsın diye yapıyoruz belki ama işin aslı bu ritüelin kökeni doğrudan atalarımızın ruhlarla iletişim kurma ve kötü ruhları defetme inancına dayanıyor. Çok ilginç değil mi? Peki, korunma ritüellerini bir kenara bırakalım şimdi ve hayatımızdaki o önemli anlara, yolculuklara, törenlere geçelim. İnanın bana, burada da bizi çok şaşırtıcı bağlantılar bekliyor. Neler mi var sırada? Mesela giden birinin arkasından neden su dökeriz? Ağaçlara o kurdeleleri niye bağlarız? Ve mezar taşlarını neden dik tutmaya özen gösteririz? Hadi hepsinin arkasındaki sırlara bakalım. Bütün bu adetlerin temelinde aslında çok güçlü bir inanç yatıyor. Suyun kutsallığı. Yani şamanik inanışa göre su öyle sıradan bir element değil. O arındırır, yolu açar ve yolculuğu pürüzsüz, yani kolay hale getirir. İşte tam da bu yüzden bir sevdiğimiz yola çıktığında arkasından bir tas su dökeriz. Hani modern dileğimiz su gibi git, su gibi gel deriz ya. Aslında bunun şamanik kökeni yolun bir ruhu olduğuna inanmak ve o ruhu yatıştırıp yolculuğu kutsamak. İnanılmaz bir bağlantı değil mi sizce de? Peki ya o ağaçlara bağlanan çaputlar, kurdeleler, onlara ne demeli? Biz bugün bunu genelde bir dilek dileme aracı olarak görüyoruz. Ama aslında bu doğanın bir ruhu olduğuna inanan atalarımızın o ruhlara saygılarını sunma ve onlardan yardım isteme şekliymiş.
Gelelim mezar taşlarına. Onların dik tutulması sadece ölen kişiye bir saygı göstergesi değil, çok daha derin bir anlamı var. Bu geleneğin temelinde ruhun bu dünyadan sonraki yolculuğuna devam ettiğine dair o kadar köklü bir şamanik inanç var ki mezar taşı da bu yolculukta adeta bir işaret, bir nişan taşı gibi görülüyor. Ve şimdi geldik belki de en sık duyduğumuz ama sebebini pek de sorgulamadığımız bir konuya. Eşiğin o gizemli dünyasına. Hani büyüklerimiz hep der ya, oğlum kızım eşikte durma, uğursuzluk getirir diye. Peki hiç düşündünüz mü? Yani altı üstü bir kapı eşiği neden bu kadar önemli olsun ki? Neden uğursuz sayılsın? İşte bakın, bu slide her şeyi netleştiriyor. Çünkü şamanik inanca göre kapı eşiği öyle sıradan bir mimari parça değil. O, yaşayanların dünyasıyla ruhlar alemi arasındaki o görünmez, o incecik sınır. O sınırda durmak ne demek? İki dünya arasında arafta kalmak demek. Bu yüzden de pek tekin sayılmazmış. Bütün bu örnekleri şöyle bir yan yana koyunca aslında ne kadar derin, ne kadar güçlü bir mirası her gün içimizde taşıdığımızı fark ediyoruz, değil mi? Bakın şu söz durumu ne kadar güzel özetliyor. Binlerce yıl geçse de eski Türk inanışları hala genlerimizde ve günlük rutinlerimizde yaşıyor. Bu üzerine düşününce gerçekten insanı çok etkiliyor. Kısacası yaptığımız bu küçük hareketler, o ritüeller sadece anlamsız alışkanlıklar değil. Onlar bizi binlerce yıl önceki atalarımıza bağlayan, kültürümüzün adeta DNA'sına işlemiş o görünmez, o sihirli bağlar. Peki şimdi söz sizde. Bütün bu anlattıklarımdan sonra kökenini öğrendiğinizde sizi en çok şaşırtan, vay be demek bu yüzdenmiş dedirten adet hangisi oldu? Yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.